Sevgili izleyicilerimiz, bugün Ankara'da şirket yöneticisi Okan Öğen'e konuk oluyoruz. Kendisiyle endüstriyel kontrol sistemleri ve Endüstri 4.0 hakkında konuşacağız. Okan Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler. Okan Bey, direkt sohbetimize başlayacak olursak, kısaca sizi tanıyalım. Daha sonrasında firmanızın kuruluş hikayesinden bahsedebilir misiniz?
Adım Okan Öğen. Kimya mühendisiyim. Şirketimiz 2011 yılında Ankara menşeli kurulmuş olup elektronik kontrol sistemleri üzerine ve Endüstri 4.0 üzerine hizmet vermekteyiz.
Firmanızda birçok alanda hizmet sunmaktasınız. Bu sunmuş olduğunuz hizmetlerden biraz bahsedebilir misiniz?
Şirketimizin faaliyet alanları endüstriyel kontrol sistemleri, robot uygulamaları, SCADA sistemleri ve Endüstri 4.0 olarak sıralandırabiliriz. Bunları açacak olursak daha çok fabrikalardaki işleyişi mekanik anlamda, elektronik anlamda kontrol sistemlerinin kurulum, yazılım ve uygulama sistemlerini gerçekleştirmekteyiz.
Evet, birçok alanda çalışmalar ve projeler gerçekleştiriyorsunuz. Biraz projelerden bahsetmenizi isteyeceğim.
Biz daha çok savunma sanayi ve fabrika sistemleri üzerine çalışmaktayız. Bunu açacak olursak fabrikalardaki bütün makinelerin kontrolleri ve bu kontrolleri sağlarkenki izleme sistemlerini sağlamaktayız. Yani makinelerin işleyişini yazılımsal olarak yazıp ve bu yazılımların kontrol sistemlerine aktarılmasını gerçekleştirmekteyiz.
Hı hı.
Bu sistemlerde neler kullanıyoruz? Bilgisayar tabanlı kontrol sistemlerini kullanıyoruz ve aynı zamanda da endüstriyel otomasyonda PLC sistemleri kullanmaktayız. Bu PLC sistemlerini açacak olursak da endüstriyel kontrol sistemleridir bunlar ve bunların bütün yazılımları ve insan arayüzlerini tasarımını yapmaktayız. Aynı zamanda robot uygulamaları yapmaktayız. Bu robot uygulamalardaki bahsi geçen mevzular daha güncel olarak anlatabilirsem robotik kaynak otomasyonu, robotik izleme, robotik montaj işlemlerini de aynı zamanda anahtar teslim olarak yapmaktayız.
Peki Okan Bey, çalışmalarınızda ve projelerinizde nelere dikkat ediyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz çalışırken?
Öncelikle bizim sektörümüz hizmet sektörü temel mantıkta. Teknik olarak müşterilerimize hizmet etmekteyiz. Yani bunu açacak olursak biz müşterilerimizin sorunlarını anlayıp Bunların tanısını koyup, tanısını koyduktan sonra tedavi sürecine başlıyoruz. Buradaki mantığımız her zaman müşteri memnuniyeti.
Hı hı.
Çünkü bizim sektörümüzde bizle birlikte birçok hem uluslararası hem de ulusal rakiplerimiz mevcut. Burada bizi öne çıkaran en büyük nokta bizim müşterilerle olan memnuniyetimiz.
Evet. Peki 2019 yılı için yeni pazarlar hedefliyor musunuz?
2019 yılı için hedeflediğimiz pazarlar daha çok biz normalde bahsettiğim gibi hizmet sektöründeyiz. Fakat biz 2019 ve 2020 yılı hedeflerimizdeki en büyük mantık bizim ürün geliştirmek.
Hı hı.
Çünkü şu anda da biraz daha revaçta olan millileştirme adı altında sistem geliştirmek istiyoruz. Çünkü biz Türkiye olarak yazılım anlamında daha çok dışarı bağımlıyız. Ve biz şu andaki 2019 ve 2020 hedeflerimizin içindeki en büyük hedef yazılımları millileştirmek.
Hı hı.
Yani yurt dışından giren yazılımları özellikle endüstriyel otomasyon kısmında millileştirmek ve bunu sisteme daha hızlı bir şekilde adapte etmek. Ve bu süreçte de yaptığımız ürünlere gelecek olursak da şu anda başladığımız noktalarda savunma sanayi olsun, normal endüstriyel fabrika otomasyonlarında olsun kendi ürünlerimizi geliştirmeye başladık ve bunları tamamlayıp piyasaya sürmek tarafındayız.
İleri hedefleriniz bu şekilde.
Evet.
Evet, gayet güzel. Peki sektörü değerlendirecek olursak sizce sektör nasıl bir yol izliyor şu an? Daha iyi olması için neler yapılabilir?
Şu anda bizim sektörümüz biraz daha yurt dışı bağımlı. Ve bu sektörü geliştirmek ve bu sektörün şu andaki portföyünü yönetmek adı altında daha çok yerli üretime girmek gerekebilir. Bizim alanımızdaki ürünler olarak söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü daha çok yurt dışına bağımlıyız. Biz eğer ki bu süreçte endüstriyel otomasyonu geliştirmek, yazılımı geliştirmek istiyorsak kendi ürünlerimizi kullanmaya gitmemiz gerekmekte.
Evet.
Ve bunun için sektörü daha ne yapabiliriz dersek de öncelikle ama öncelikle kendi mühendislerimizi daha ufuklu şekilde yetiştirmeyi tavsiye edebilirim.
Daha ön planda tutmamız gerekiyor.
Evet, yani çünkü özellikle tabii ki bu çok geniş kapsamda düşünülecek durum ama mühendislerimizin ufkunu açmamız gerekiyor.
Hı hı.
Neler yapabileceğimizi mühendisle birebir çalışarak onları yurt dışı olsun, yurt içi olsun, çok büyük projelerde olsun çalıştırarak ve onların gelişimine daha fazla katkı sunarak sağlayacağımızı düşünmekteyim sektör olarak. Ayrıca bu sistemlerden bahsetmek gerekirse şu anda revaçta olan Endüstri 4.0 konusu var.
Hı hı.
Şu anda sektör tam olarak Endüstri 4.0'a adaptasyon süreci yaşamakta. Çünkü Avrupa standartlarında üretim yapan fabrikaların en büyük sıkıntısı makine üzerindeki haberleşmelerin, birbirleriyle olan haberleşmelerinin sıkıntısını çekmekte. Şu anda Türkiye'deki bütün üretim sektörü bunun önemine vakıf olmadığı için biraz daha yeni yeni bu güncelleniyor ve sektör biraz daha buna kayıyor. Endüstri 4.0 ne demek Dersek bütün üretim yapan veya çalışan makinelerin birbirleriyle olan iletişimini sağlamak ve bu sağladığı iletişimle insan arayüzüne aktarmasıdır diyebiliriz. Sektör şu anda tam olarak buna kayıyor diyebiliriz ve bu sektörün de yani Endüstri 4.0'ın içeriği olarak da IoT uygulamaları girmekte ve biz bu sektörde de bayağı iyiyiz, iyi konumdayız.
Peki Okan Bey, önümüzdeki yıllar için neler yapmayı düşünüyorsunuz? Bir hedefiniz, planınız var mı?
Önümüzdeki yıllardaki hedefimiz daha önce de bahsettiğim gibi ürün üretmek. Bunları planladık. Bu çerçevede kendi kullandığımız yurt dışından gelen ürünlerin üretimi için projeler oluşturduk. Bu projeler ne diye kısaca bahsetmem gerekirse özellikle bizim kullandığımız PLC olsun, uzaktan erişim modülleri olsun, bununla birlikte kullandığımız sürücüler olsun ve bilgisayar tabanlı yazılımlar olsun. Bunları geliştirmek için şu anda projelerimiz başladı. Bunun hedefinde yaklaşık 2020 yılında birçok ürünle çıkmak peşindeyiz. Bunları da kendi marka adımız altında, patentimiz ve marka tescilimiz adı altında çıkartmak hedefindeyiz.
Sohbetimizi sonlandırmadan önce bizi buradan izleyen değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Burada bizi izleyen seyircilerimize kısaca şunu söylemek isterim. Özellikle ama özellikle kendi yetiştirdiğimiz gençlerimizi teknik manada ve sosyal olarak tam Avrupa vari standartlara eriştirmek hedefinde olsunlar. Çünkü bizim mühendislerimiz özellikle kendi alanlarında ne yazık ki ama ne yazık ki kendilerini geliştirmiyorlar ve bu da sektörümüzün en büyük açığı.
Evet.
Çünkü bir ürün veya bir şey olması veya olmaması ikinci aşamada kalıyor ama iyi bir mühendisin veya iyi bir teknik insanın olması sektörümüzdeki en büyük açık. Ve bu yüzden de şunu baz alıyoruz biz. İnsan yetişirse ülke de yetişir mantığıyla gidiyoruz.
Evet. <laughs>
O yüzden yetiştirdiğimiz insanları daha bu ülkeye yaraşır şekilde yetiştirmeye çalışıyoruz.
Okan Bey, vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle şirket yöneticisi Okan Öğen'le gerçekleştirmiş olduğumuz bu sohbetin sonuna geldik. Programımız kaldığı yerden devam ediyor. Hoşça kalın.